Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. İbrahim Çelikkol'un yepyeni fotolarını sizler için bir araya getirdim arkadaşlar. İbrahim Çelikkol şu anda Odun Ev Kaderindir dizisinde başrolde, herkes tarafından çok beğenildi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol bildiğiniz gibi Mihri Çelikkol'la evli ve onların bu evlilikten Ali adında bir bebekleri var. Evet arkadaşlar, sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.